Her olta attığınızda ucuna balık takılmayabilir. Bazen uzaylı bir balık tutarsınız, bazen nehirde patlama olur. Bazense elektrik çarpmış balıklarla veya insan yüzlü balıklarla karşılaşırsınız. Gözü dönmüş piranalar. Piranaların beslendiği videoları görmüş olabilirsiniz. Ama en çılgın görüntülerden biri gölete bir inek kafası indiren balıkçı tarafından çekildi. Bu garip bir şekilde tatmin ediciydi, değil mi? Çıplak elle köpek balığı yakalamak. Köpek balığını yemlemekle başladı. Daha sonra kabilenin erkekleri tarafından yapılan tuzağa yakalanmasını sabırla bekledi. Köpek balığı yakalandıktan sonra erkekler köpek balığını tahta bir kayığa yüklemek için çıplak ellerini kullandı. Kayık da kendi yapımları. Kayığa bu kadar su dolması endişe verici ama eminim ki adam kayıktan kurtulma tekniğinde de ustalaşmıştır. İnanılmaz. Farkı göstermek için bir de şuna bakalım. Burada modern ve kültürlü bir adam avını tekneye çekmeye çalışıyor. Büyük beyaz yakalayan balıkçı. Bir balık sürüsüne ağ atarken yanlışlıkla büyük beyaz köpek balığını yakaladı. Sonra ne mi oldu? Mürettebat köpek balığını tekrar suya attı ve balık yüzerek uzaklaştı. Kuru balıkçılık. Kulağa ne kadar gerçek dışı gelse de kuru balıkçılık gerçektir. Kurak dönemlerde deniz hayvanları kendilerini bir mukus kozasına sararlar. Çamurun içine girerler ve bazen yıllarca uykuda kalırlar. Su geri geldiğinde hayata geri dönerler. Balıkçılar da onları yakalamak için kuru topraklara giderler. Bu işte özel bir yetenek gerektiriyor. Balıkların tam yerini bulmak yılların deneyimini gerektiriyor. Mavi yüzgeçli Atlantik orkinosu yakalamak. Kameraya çekilmese balıkçılığın bu seviyelere ulaştığını bilemeyecektik. Böyle balık tutmak ahlaki olarak doğru mu değil mi hala tartışılıyor ama muhteşem bir teknik ve bu balıkçıların becerisi takdire şayan. Yüzlerce mavi yüzgeçli orkinos yakalayıp büyük kaplarda saklanıyor. Bu görüntüler gerçekten inanılmaz. İnsan yüzlü balıklar.
Videoyu tehlikeyi algıladığında yüzünü insan yüzüne çeviren bir balıkla başlayalım. Garip görünüyor değil mi? Listenin en göz kamaştırıcı balığı. Bu balık bilinmeyen bir yerde bir Rus balıkçı tarafından yakalandığında savunma mekanizması olarak kendini şişiren yavru bir balon balığı. Benzer şekilde bir zamanlar bir nehrin kıyısında insan yüzlü bir balık tespit edildi. Şuna baksanıza, akıllara durgunluk vermiyor mu? Uçan gümüş sazanlar. Balık tutmadan balık tutabileceğini söylesek inanır mısınız? Açıklayalım. Gümüş sazanlar bu suları istila etti ve sudan atlayıp istedikleri yere konabiliyorlar. Bu yer yüzünüzde olabilir, teknenizde. Bu onların kararı. Doğum yapan balık. Kaçınız yakalandıktan sonra ağzından doğum yapan bir balık gördünüz? Bu balıkçılar yavrularını ağızlarından doğuran iki balık yakaladı. Buyurun izleyelim. Bu aslında bir savunma mekanizmasıdır. Anne balık yeni yumurtadan çıkmış balıkları ağızlarında saklayarak diğer yırtıcılardan bu şekilde korur. İnanılmaz. Balıkçıların balıkları tekrar suya atmaları güzel. Asya sazanları ve elektro balıkçılık. Bu klip Amerika'da elektro balıkçılığın neden yasak olduğunu gösteriyor. İstilacı Asya sazan balıkları elektrikle saniyeler içinde öldü ve sudan çıkarıldı. Muhteşem balıkçılık. Güney Pasifik Okyanusu hala nispeten sağlıklı bir yer ve balıklarla dolu. Onları yakalamanın eski moda bir yolu var. Bu yol hem eğlenceli hem de verimli görünüyor. İşin sırrı dikensiz kanca kullanmak. Balığın içinden çıkan viski şişesi. Bu klip size kirliliğin okyanuslarda ne büyük bir sorun olduğunu gösterecek. Videonun başlangıcı biraz sıkıcı. Balıkçının bıçak becerilerini izliyoruz ama sonra balığın midesinden çıkan şeyle şok oluyorsunuz. Balığın içinden açılmamış şişe viski çıktı. Bazıları bu videonun sahte olduğunu söylüyor. Ama siz ne düşünüyorsunuz? Köpek balığı doğumu. Bu adam balık tutmaya gitti ve bir köpek balığı yakaladı. Şansına köpek balığı doğum yapmak üzereydi. Hayvanın doğum yapmasına yardım etti. Neyse ki yavru köpek balıkları iyiydi ve hepsi hemen yüzerek uzaklaştı. Patlayan nehir.
Nehir kenarındaki bir çift şaşırtıcı bir fenomeni kameraya çekti. Adam yağmurdan sonra teknesini temizliyordu ve nehre bir kova su attı. Siz ne düşünüyorsunuz? Gelmiş geçmiş en büyük yayın balığı. Bu etkileyici balık ne kadar büyük olabilir? Bu balıkçı bir yayın balığı yakaladı ve dünyaya bu balıkların 2,5 metre uzunluğa ulaşabileceğini ve yaklaşık 127 kilo ağırlığında olabileceğini gösterdi. Adam bu muhteşem av için 3 saat uğraştı. İyi ki de uğraşmış. Yoksa bu balıkçının yakaladığı balığın büyüklüğüne kim inanırdı? Şişeyle balıkçılık. İşte balık tutmanın en süper tekniklerinden biri. Bu teknik bize icatların ne kadar gerekli olduğunu gösteriyor. Bu küçük çocuklar yakaladıkları yemi plastik şişeye koyuyor. Sonra göletin farklı yerlerine yerleştiriyor. Birkaç saat sonra şişeler garip bir şekilde oynamaya başladığında çocuklar geri gelip avlarını alıyor. Harika değil mi? Mamut kafatası bulan balıkçı. 2009 yılında bir balıkçı yanlışlıkla sudan bir mamut kafatası çıkardı. Birkaç yıl sonra aynı bölgeye balık tutmaya giden bir grup arkadaş yaklaşık 50 kilo ağırlığındaki bir mamut dişini çıkardı. Arkeologlar tüm bölgeyi kazmaya karar verdi ve orada soyu tükenmiş bir mamutun tam bir iskeletini buldular. Harika değil mi? Uzaylı balık. Listedeki en kafa karıştırıcı şeylerden biri. Bu ne olabilir? Bilinmeyen uzaylı bir balık mı? Yoksa bir genetik mutasyon vakası mı? Bu şey New York'taki bir koyda tutulmuş ve kendisini internette ya da bizzat gören herkesi korkuttu. Bu tuhaf şey hakkında ne düşünüyorsunuz? Kıyıya vuran salyangoz yumurtaları. Binlerce küre benzeri şey Arjantin'de bir sahili istila etti. Ne kadar uğraşırsanız uğraş, birinden duymadan bunların ne olduğunu tahmin edemezsiniz. Bunlar bir tür deniz salyangozunun kuvvetli rüzgarlar ve yüksek gelgit tarafından karaya vurulmuş yumurtaları. Böylesine muhteşem bir manzaranın kameraya yakalanmasına sevindim. Şimdi de günün fotoğrafına geçelim. Bugünün fotoğrafı bize bir abone tarafından gönderildi. İnternette karşılaştığınız bir resim hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz bize gönderin. Kim bilir, belki de videolarımızdan birinde sizin gönderdiğiniz fotoğrafı ele alırız. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip arkadaşlarınızla paylaşın. Kanala abone olun ve yaklaşan harika videolardan hiçbirini kaçırmamak için zil simgesine basın. Tekrar teşekkürler.